Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine e, yine Şeref abimin getirdiği yurt dışı abur cuburlarını deniyoruz. E, bir tane Skittles e, var. E, bunu bilmiyorum. Bir tane e, bu ne ya, okuyamıyorum. Ben bunu sevmiyorum. Bir kez ne yemiştim. O yüzden videodan kaldıralım. Ve bir de böyle garip bir fıstık var. Aslında bu Türkiye'de sanki vardı ya. Önce şunu açalım arkadaşlar. Bir dakika. Şunu bir açalım güzelce. Açılmıyor. Açıldı. İçi böyle gördüğünüz gibi, niye pakete koymamışlar bilmiyorum. Bir dakika, şurayı kamerayı şuraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi paketi açalım. Ee, çok güzelce. Evet, çok güzelce açalım. Ben çok sakinim. Ee, açılmıyor. Makas gerek. Makas gerekli olabilir aslında bu videoda yine. Hadi. Oh, oldu, şurayı yırttık. E, ve açıyorum. üç, iki, bir. Açtım. Bir deniyorum. Bir tane turuncu aldım. Ben onu şeker sandım. Jelibon. Gelince biraz ekşi ama sonra tatlanıyor. Tamam, bunu koyalım. Sıra geldi bu garip fıstığa. Bir dakika, şunu içine dökelim patlatarak. Ya patlamıyor bu. Hadi patla. Eh, patlamıyor. Bu çok zor açılıyor, onu söyleyeyim. Makas alıp geliyorum. Allah. Geldim. Ve şunu açalım şöyle güzelce ne.
Ne ya? İğrenç kokuyor. Küçük bir şey. Biraz garip. Neyse şunu birazdan yerim videodan sonra. Şuraya dökelim. Çöpleri atalım. Neyse videomuz bu kadardı her zamanki gibi. Ve Şeref abime teşekkürler. Görüşürüz. Allah!